İnşallah Mozart telif atmaz. Sungur Bey'in videosuna hoş geldiniz efendim. Evet beyler, bu videoda ne yapacağız biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum da. He, nasıl şaka? Oscar'lık. Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? Niye? Neden oyun videosu? Neden PES? PES ya. Ya tamam tamam. Tamam beyler. Bu şaka burada bitti. Ee, kameramı tutacak birim yok. Biliyorsunuz Çorum'dan buraya taşındık tekrar Konya'ya. Kameramı tutacak gene birisi yok. Dışarıda orada burada video çekemeyiz. Ya vlog çekeceğiz ya oyun videosu çekeceğiz. Bu da bir seri. Yok la, o seri bu değil. O araba videosundaydı. O sonra bundan sonraki izleyeceğiniz video için konuştum demin. PES'imizi oynayalım. S**tir olup gidelim ya. Bugün de böyle bitirelim. PES videolarında şöyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Nasıl bir seri diye sorun bakayım. Ha, duydum sanki. Eskiden oynanmış maçları iki bin yirmi kadrosuyla tekrar oynayacağım. Neden iki bin yirmi kadrosuyla? Çünkü param yok. Tek onu almışım. bin yüz bir artık bir sponsorluk verin amına koyayım ya. Bugün Benfica Beşiktaş maçı yapacağız. Niye bu bir anda geldi? Talisca'yı özledim. Beşiktaş ne oynuyorduk? Bu Benfica neredeydi? Sizden önce baktım amına koyayım. Benfica şurada. Sol açığa vererek diye bir adam. Diye bir de sağ açığa verdik mi? Azdan az gider, çoktan çok. Kameranın geçen videoda anasını siken olmuş. Ben de anasını sikeyim. Amına koyayım. Odak yapmıyor kamera. Evet sayın seyirciler. Ruiz, Ruiz, Ruiz arapası, Ruiz. Amına. Caner. Caner gene orta açtı. Evet sayın seyirciler. Zınk. Ana. Evet, Ruiz orta sahaya kadar geldi. Sikerim yapacağınız işi diyor. Şimdi Caner'e de anlatacağım bir anı olduğu için Caner'e topu gelmesini sağlayacağım şimdi. Evet sayın seyirciler. Caner bir gün kız istemeye gidiyor. Kahvesinin neli olsun diye soruyor kadın. O da diyor ki orta.
Diaby araya bıraktı. Zınk. Oh. Nereye vuruyorsun? Evet sayın seyirciler, Caner bir gün kız istemeye gidiyor. Kafesi ne diyor? Ortaç. Bak gene Ortaç'tı. Serdar Ortaç'ta bir
Dayı ne diyorsun amına
Çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası.
Hiç seyirciler adeta yaram yiyin. Enkodu, Enkodu, Burak, Burak ne yapıyorsun? Zınk. Evet Burak kolun hepsini Benfica'ya so- Zınk. Şimdi hayallerdesin, rüyalardasın. Evet Caner bir gün düğüne gidiyor. Böyle şakalar yapmamamı istiyorsanız like tuşuna basabilirsiniz. Veya kaleci oyuncu var. Ananı sikeyim çocuk. Ananı sikeyim yaraydı. Maçın tadı çıksın diye beyler. Beyler diyorum çünkü neden? Kanal testosteron taşak kokuyor. Taşak. Ljajic, Ljajic Diaby'e verdi. Diaby açtı içeriye. Zınk. Vida ile şimdi. Hop. Ananı sikim elini senin. Evet. Evet arkadaşlar, Diaby bir gün eve gidiyor. Annesinin pudinge süt kattığını görüyor. Sonra diyor ki annesine, anne ben seni zengin yapacağım diyor. O gün ant içiyor. Sonra futbola başlıyor. Sonra hocası diyor ki amına koduğum hiç mi Doktor Oetker izlemiyorsun diyor. Zaten süt katılır diyor. Bu şaka da burada biter. Bir daha şaka yaparsam ben... Şimdi siz neden sola baktın diye soracaksınız. Ben de söylemeyeceğim. Elim havada kaldı ama her gün Enkudu gibi gülmeniz bir mesaj verecektim. Amına koyayım. Enkudu güler. Ha siktir. Artık bütün takımı ofansa çekiyorum. Elneni, Elneni Gökhan gol yiyeceğiz şimdi birazdan. Zıng. Tabi o zamanlar offside yok. Burak Yılmaz çatır çatır gene atamıyor. Şimdi ananı Burak Yılmaz adeta yaramı yiyin bunlar yesin diyor. Evet, defansa çekilin beyler. Defansa çekilin. Maçı soğutalım. Bak Utku'ya bak, Utku'ya bak. Adeta bir timsah. Zınk kaptırdı Utku. Salak. Atamadı geri zekalı. Utku al. Utku kafanı sikeyim Utku. Evet sayın seyirciler, ilk yarı sonunda bitti amına koyayım. O, o nasıl yürüyüş dayı? Bu seriye bir isim bulmayı unutmayın beyler. İsim bulun bu seri en çok güzel olanı, taşaklı olanı serinin adı yapacağız. Siz bulamazsanız ben bulacağım. Ne yapayım amına koyayım? Onu da ben bulayım. Onu da ben. Golü de ben atayım. Videoyu da ben çekeyim. Çocuk tok olsa beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk aç. Kızlar böyle yemek yemiyorum ha. Bu da video diye böyle yiyorum. Komik olsun diye. Yoksa çok kibar bir insanımdır. Instagram'dan ekleyin. Burak. Diaby'e. Diaby indirdi. Ljajic. Ljajic tekrar Diaby'e. Diaby koş. Diaby. Zın. Caner orta. Diaby indirdi. Zınk. Çıkmadı be. Neyse hakem çıktı diyorsa çıkmıştır. Haklıdır. Anasını siktiğim. Zınk. Zınk. Ben olmasam bok atardım. Onu ben kontrol ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuzdur inşallah. Boyd koşsan amına koyayım. Getirdim topu hala bakıyor ya. Boateng. Tamam beyler yeter bu kadar. Zınk. Aa beyler Beşiktaş'ın yanında sekiz yazıyor. Hı, çok komik. Amına siktim. Çükümle oynamıyorum arkadaşlar. Elimde gol var amına koyayım. Junior Club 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 Club. <laughs> Nasıl şaka beyler? Güzel şaka. Amına sikimi değiştireceğim. Bunu buraya alacağım. Sol kanada Necip.
Mini mini bir kuş donmuştu.
Necip, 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 Necip koş. Necip, Necip, Necip. Tamam yeter beyler bu kadar.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Carlos Vinicius'u Gökhan Gönül adeta karısı yapıyor. Necip'e ver. Necip. Necip at artık.
Mini mini bir kuş donmuştu pencereme.
Zınk mı geliyor? Atiba. <laughs> Beşiktaş'ın buradaki istatistikleri diyor ki adeta Benfica'yı karım ya. Evet, otuz yedi dakikalık video. Götünüze gir. Ben nasıl on on beş dakika indireceğim? İnşallah indiririm. Buna like atmayanın götünü sik. Bye bye amigos. Mertcan bağırmayayım ben ya. Bye bye amigos. <laughs>